Merhaba arkadaşlar, Simurg Online Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Ben İngilizce eğitmeni Şahin Deniz. Herkese başarılar dilerim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz altıncı ünitemiz olan Adventures, yani maceralar konusu. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kelimeler kısmına giriyoruz. Take a risk, risk almak, climb a volcano, volkana tırmanmak, ride a camel, deveye binmek, go bungee jumping, bungee jumping'e gitmek, dive with sharks, köpek balıklarıyla dalış yapmak, ski down a mountain, bir dağdan aşağı doğru kaymak, jump out of a plane, uçaktan dışarıya atlamak, go on a jeep safari, safariye gitmek. Go rafting, rafting'e gitmek, go caving, mağaracılığa gitmek, mağaracılık yürüyüşüne gitmek, windsurfing, rüzgar sörfü, skydiving, gökyüzü dalışı, jogging, tempolu yürüyüş, hızlı yürüyüş, trekking, dağ yürüyüşü, doğa yürüyüşü, skiing, kayak yapmak, rollerblading, paten yapmak, horse riding, at binicilik, scuba diving, tüple dalış, hang gliding, uçma sporu ya da yelken kanat, flying in a hot air balloon, sıcak hava balonunda uçmak, swim with dolphins, yunuslarla yüzmek, try ice climbing, buz tırmanışı denemek, go canoeing, e, kano yapmak, amusing, güldürücü, amazing, harika, challenging, zorlu, iddialı, thrilling, heyecan verici, aynı zamanda exciting de heyecan verici demekti. Şöyle yazalım. Fascinating, etkileyici, entertaining, eğlenceli, eğlendirici, disappointing, hayal kırıklığına uğratıcı, embarrassing, utanç verici, adventure, macera, adrenaline junkie ya da seeker, adrenalin tutkusu olan, adrenalin peşinde koşan, heli skiing, helikopterle kaymak, underwater hockey, su altında hokey. Şimdi play ve do arasındaki farklara bakalım. Play is usually used with team sports played with a ball. Play'in anlamı genellikle takım sporlarında bir topla oynanan cümlelerde, kelimelerde kullanılır. Mesela futbol, basketbol, voleybol, tenis, badminton, golf, rugby, Amerikan futbolu, soccer yine futbol. Gördüğünüz gibi hepsi topla oynandığı için play bunlarla kullanılıyor. Do'ya baktığımız zaman do is usually used with activities that are needed special equipment. Do ise genellikle neyle kullanılıyor, hangi aktivitelerle kullanılıyor? Özel bir ekipman gerektiren athletics, aerobics, exercises, gymnastics, yoga, karate. Hepsinin özel bir ekipmanı var. Bunlar da do ile kullanılıyor.
Go'ya bakalım. Go is usually with sports ended ing. Bakalım. Gördüğünüz gibi go windsurfing, go skiing, go trekking diye gidiyor. Hepsinin sonunda da ing var. Eğer burada bak bakalım, be careful diyor. Neye dikkat edeceğiz burada? Go'nun olmadığı zaman geniş zamanda kullanılıyor. Mesela I ski in winter. Eğer go olsaydı ing takısı alacaktı ama go olmadığı zaman yalın halinde kullanılıyor. Mesela she goes diving, geniş zaman go ile kullanıldı. Ing takısı aldı. Go olmadığı zaman tek başına kullanılıyor. Şimdi etkinliğimizde boşlukları play, do, go ile dolduralım. Rafting var. Ne geliyor tabii ki? Go. Tenis, topla oynanıyor. Play. Burada ise ne geliyor? Tabii ki go. Jimnastik ne ile yapılıyordu? Do ile. Rugby, Amerikan futbolu, play ile. Rafting, go ile. Karate, do ile. Badminton, play ile kullanılıyor. Şimdi karşılaştırma sıfatlarına bakalım. One syllable adjectives, yani tek heceyle kullanılanlar. Tek heceyle kullananlar gördüğünüz gibi er alıyor sonunda. Mesela long tek heceli, long longer, high yüksek, higher daha yüksek. Cold soğuk, colder daha soğuk. Ya da sonu e ile biten tek heceliler ya da ne gibi? Safe ne oluyor? Safer. Large, larger. Şimdi şöyle bir şey. Ünsüz, ünlü, ünsüz ile bitiyorsa burada ne oluyordu? Ünsüz türemesi. Big, bigger, hot, hotter. Gördüğünüz gibi bir ünsüz daha türüyor. Büyük, daha büyük, sıcak, daha sıcak. Şimdi sonu y ile biten sıfatlarımıza bakalım. Happy, happier, easy, easier. Y'ler düşüyor, er oluyor. Mesela bir örnek daha verelim. Healthy, Y düşüyor, healthier yani sağlıklı, daha sağlıklı oluyor. Şimdi ikiden fazla heceler olduğu zaman ne yapıyoruz? More geliyor. Daha fazla. Amusing, more amusing, güldürücü, daha fazla güldürücü. Interesting, ilginç, more interesting, daha ilginç. Dangerous, tehlikeli, more dangerous, daha tehlikeli. More, dediğimiz gibi daha fazla demekti.
Less, aksine zıt anlamlısı daha az. Aradaki fark önemli. Less amusing, daha az güldüren. Less interesting, daha az ilginç. Less dangerous, daha az tehlikeli. Burada da arasında güzel bir görselle göstermiş zaten. More daha fazla, less daha az. Şimdi irregular dediğimiz düzensiz sıfatlara bakalım. Good iyi, better daha iyi, bad kötü, worse daha kötü, far uzak, farther ya da further daha uzak, little az, less daha az, many fazla, more daha fazla oluyordu. Şimdi burada karşılaştırma sıfatlarıyla alakalı birkaç örneğimize bakalım hatırlamak amacıyla. Strong, stronger, big. Ne oluyordu arkadaşlar? Bigger, safe, safer, easy, easier, challenging, ikiden fazla hece olduğu için more oldu. Dangerous yine aynı şekilde ikiden daha fazla hece, more dangerous. Enjoyable, keyifli, more enjoyable, daha keyifli oluyor. Şimdi başka bir egzersiz ile devam edelim. Yine karşılaştırma sıfatlarına bakacağız. Rafting is ne diyoruz? More entertaining than canoeing. Yani rafting kano yapmaktan daha eğlenceli. Skateboarding is easier than kayaking diyoruz. Çünkü sonu y ile bittiği için y düşer. Motor racing is iki ya da daha fazla hece, more challenging. Bungee jumping is more thrilling than rafting. Caving is safer. Tek hece olduğu için başına more gelmez. O yüzden ne diyoruz? Than parachute diving diye gidiyor. Şimdi would rather kalıbına bakacağız. Tercih etmek demek. Structure yani cümlenin yapısında nasıl kullanılıyor? Özne, would rather ve fiilin yalın hali. Şimdi bir örneğimize bakalım. I would rather walk. Yürümeyi tercih ederim. Şimdi birini bir şeye tercih ettiğimiz zaman would rather kalıbına bakalım. I would rather go rafting than swim. Ben rafting'e gitmeyi yüzmeye tercih ederim. Cümlenin olumsuzuna bakalım. Tercih etmiyorum. Would rather kalıbıyla kullanırken I would rather not diyorum burada. Örneklere bakalım. I would rather not do water sports. Ben su sporları yapmayı tercih etmem. Soru kalıplarına baktığımız zaman yani question formlara would, özne, rather diye devam ediyor.
Şimdi look at the differences between would and prefer. Would ve prefer arasındaki farklara bakalım. Gayet güzel bir şekilde tablomuz var. Şimdi would rather'lı kullandığım cümlede rather'dan sonra fiil yalın halde, prefer'den sonra fiile her zaman ing takısı geliyor. Eğer would rather'da tercihlerimizi karşılaştırırken than kullanıyorum. Prefer'de ise karşılaştırırken to kullanıyorum. Cümleyi olumsuz yaparken I would rather not diyorum. Prefer'de ise geniş zaman kullanıyorum. I, you, we, they'de don't gelir. He, she, it'de doesn't gelir. Soru kalıplarında da zaten would başa geliyor. Burada da özneye göre do ya da does geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi egzersiz beş ile devam ediyoruz. Boşlukları neye göre dolduracağız? The past form of verb in parentheses. Yani boşluklarda fiilleri geçmiş zamana göre dolduruyoruz. Şimdi cümleye baktığım zaman geçen hafta diyor. Geçen hafta dediği için aklıma ne gelecek? Geçmiş zaman gelecek. Cümleye bakıyorum. Cümlede olumsuzluk bildiren bir yer var mı buraya kadar? Hayır, yok. O yüzden cümle olumlu olduğu için ben ne yapacağım? İkinci halini kullanacağım. Try da düzenli bir fiil olduğu için y düştü. Tried oldu. Diğer cümlede ne diyor? Ama not olduğu için ben bunu ne yapacağım? Olumsuz yapacağım. Neydi geçmiş zamanda past tense'te olumsuz? Bütün öznelerde didn't'tı. O yüzden ne diyorum? Didn't like. Fiil her zaman olumsuz ve soru cümlelerinde yalın halinde kullanılacak. Sadece fiilin ikinci hali nerede geliyordu? Olumlu cümlelerde. Soru ikiye geçelim. My brother fall from his motorcycle and break his arm. Ne yapacağım şimdi bunları yine? Past tense yani geçmiş zamana göre dolduracağım. Cümleye böyle bakıyorum. Soru cümlesi değil. Olumsuzluk bildirmemiş. Not yok. O yüzden bunların ikisi de olumlu cümleler. My brother ne yapmış? Motosikletinden fall düşmek demek. Düştü dediği için ikinci hali fell. Ve ne yapmış? Kolunu break kırmak demek. İkinci hali ne oluyor? Broke oluyor. Şimdi soru üçe bakalım. Murat sınıfımızdaki en kötü öğrenciydi. Murat he olduğu için ne yapacağım geçmiş zamanda? Was gelecek. Evet, diğer sorumuz. Geçen yıl dediği için geçmiş zaman tekrar. Geçen yıl onların iyi performansından dolayı onlar şampiyon oldular. Hemen ne yapacağım? Become'ın ikinci hali became oluyor.
Yine be'miz be olduğu için özneye bakıyorum. Geçmiş zamanda I da was idi. Bana not diyor, yani bana bunu olumsuz yap diyor. I wasn't in the mood for windsurfing. Evet, altıncı sorumuz bir soru cümlesi. Çok basit. Olumsuz ve soru cümlelerinde fiilin ikinci hali gelmiyor. O yüzden aynen kalır. I am an adrenaline junkie ya da seeker demiştik. I prefer doing adventurous sports such as paragliding, rock, rock climbing and cümlenin şimdi sırasında gelecek cevabı bulalım. Ben diyor bir adrenalin tutkunuyum ve yapmayı tercih ediyorum. Neyi? Macera sporlarını. Such as gibi. Örneğin ne gibi? Yelken kanat, rock climbing ve bunun gibi ne olacak? Adrenalin tutkunu olduğu spor. Running olamaz. Bisiklet sürmek olamaz. Tempolu yürüyüş olamaz. Tabii ki ne olacak? Bungee jumping cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuz. Clary ile Daisy konuşuyor. Diyor ki Daisy'ye, sen dün neredeydin Daisy? O ne diyor? Ben hastanedeydim, kuzenimi ziyaret ettim. Gördüğünüz gibi konuşmalar, diyaloglar hep geçmiş zamanda. O ne diyor? Really? Gerçekten mi? What happened? Ne oldu? Şimdi cümlenin devamını okumam lazım ve cevaba ulaşacağım. Ne, ne diyor? Oh, what a pity. Ne kadar yazık. Çok üzücü bir durum. Çok üzücü bir durumsa A şıkkına bakalım. Çok üzücü bir durumsa ne demiş? O kamp tatiline gitti. Alakasız. B şıkkına bakalım. O kayak yaparken ayağını bacağını kırdı. Evet, bu doğru cevabımız arkadaşlar ama diğer şıklara da bakmakta fayda var. O ne diyor? O dağa tırmandı. Olmaz. Ne diyor D şıkkında da? She won the game. O oyunu kazandı. O da olmuyor. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuz Alan ve Jordan konuşuyor. Bir diyalog sorusu yine. What do you think about bungee jumping? Bungee jumping hakkında ne düşünüyorsun? Sorumuz bu. O nokta nokta I don't prefer doing it. Şimdi burada bir olumsuz bir şey var. Ne diyor? Tercih etmiyorum. Neyi? Onu yapmayı. Buradaki it'ten kastımız ne? Zamir olarak kullanılmış. Yani bungee jumping'i kastediyor. Yapmayı tercih etmiyorsa ne diyor? Bakalım. Yapmayı tercih etmiyorsa güvenli ve sağlıklı olur mu? Olmaz. It's fascinating. Etkileyici olur mu? Olmaz. It's relaxing. Rahatlatıcı olur mu? Olmaz. O yüzden ne diyoruz? Yapmayı tercih etmiyorsa tehlikeli, riskli ve korkutucu. Cevabımız A şıkkı.
Dördüncü sorumuza bakalım. I like water sports. Su sporlarını severim. Every summer, her yaz I do rafting and kayaking. Ben diyor her yaz rafting ve kayaking yapıyorum. Bence benim favorim. Boşluğa ne bulacağız? Favorisi ise olumlu bir şey bulacağız, değil mi arkadaşlar? Çünkü en sevdiği. Şimdi ne diyor? Bu sporlar iyi değil. Olmaz arkadaşlar. Ne diyor? Bunlar, yani bu sporlar hayal kırıklığına uğratıcı. Olmaz. C şıkkına bakalım. Kayaking is more interesting than rafting. Ne diyor? Kayaking rafting'den daha ilginç. Cevabımız bu arkadaşlar. D şıkkına yine bakalım. Onlar risk, riskli ve güvensiz. They are risky and unsafe diyor. Tabii ki bu da olmaz. O yüzden cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuza bakalım. Önce soruyu okumakta fayda var. What kind of sports does Martin like? Martin ne tür sporları seviyor? Hemen sorumuzu okuduk. Soruya bakıyorum. Hi, I am Martin. I am a student at university. Merhaba, ben Martin. Bir üniversitede öğrenciyim. Boş zamanımda spor yapmayı seviyorum diyor. In my free time I like doing sports. Ne diyor? Ekstrem sporlar benim favorim, en sevdiklerim diyor. I like excitement, yani heyecanı severim. Ne diyor o zaman? Ayda bir kez paraşüt yapıyorum ve at weekends, hafta sonları motor yarışı yapıyorum. Arkadaşlar, yani insanlar onları nasıl buluyorlar? Riskli ve zorlu ama onlar, they are really exciting. Onlar gerçekten heyecan verici ve ben I love adrenaline. Adrenalini severim. Eğer Martin arkadaşımız adrenalin seviyorsa o yüzden nasıl sporları seviyor tabii ki? Extreme sporları seviyor. Cevabımız B şıkkı. Soruya bakalım. Buna göre yine sorunun bağlantılı soru. Martin hangi sporu yapmayı sever? Hangi sporu yapmaktan keyif alıyor? Which sport does Martin enjoy doing? Hemen bana ne lazım? Ee, dediği gibi riskli ve zorlu bir lazım. Bir spor lazım. A şıkkı gitti. C şıkkı da gitti. O yüzden cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Parachuting dediği için sorumuzda D şıkkı oluyor. Evet, yine bağlantılı sorumuz. What does Martin think about extreme sports? Martin ekstrem sporlar hakkında ne düşünüyordu? Onlar hakkında ne düşünüyordu? Hemen bakalım A şıkkına. Onlara göre, ona göre onlar heyecan verici.
Cevabımız direkt çıktı zaten. B şıkkına bakalım. O ekstrem sporları sevmez. Bir yanlış cevabımız. Onun fikrine göre, in his opinion, onlar çok tehlikeli. Hayır, onun fikrine göre değildi. İnsanların fikrine göreydi. D şıkkına bakalım. O bu sporları seviyor ama asla yapmıyor. Ama yapıyordu. O yüzden cevabımız A şıkkı. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Sorumuz sekiz. Didem neden yüzmeyi sever? Didem'e bakıyoruz. Didem burada yüzmeyi seviyor. Neden? Çünkü rahatlatıcı. Ne diyoruz? Çünkü ona göre it is relaxing. A şıkkına bakalım. Yorucu diyor. B şıkkında keyifli diyor. D şıkkında ise eğlenceli değil diyor. O yüzden cevabımız C şıkkı. Sorumuz dokuz. Mary cümleli ne yapacağız burada? Cümlemizi tamamlıyoruz. Bana doğru bir cevap lazım arkadaşlar. Hemen Mary'yi buluyorum. Mary burada. Bungee jumping çarpı var. Demek ki sevmiyor, yapamıyor. Çünkü ne? Frightening, yani korkutucu. Yani cevabımız burada ne oluyor? A şıkkı olamaz, değil mi? Çünkü ne diyor? Bungee jumping'i seviyor. Ama bak burada yanlış çarpımız var. B şıkkına bakalım. Mary thinks. Mary'e göre bungee jumping korkutucu. Evet, cevabımız bu olacak ama devam ediyoruz. Ne diyor? C şıkkında isn't afraid of bungee jumping. Bungee jumping'den korkmuyor diyor ama korkuyor. Bu da gitti. dokuza bakalım. Yani D şıkkına bakalım. Yılda iki kez bungee jumping yapar. Asla yapmıyordu. O yüzden cevabımız B. Son sorumuz onuncu soru. Ricky hangi sporları, sporu yapmayı tercih eder? Ricky'yi bulalım. Rick burada. Rock climbing, yani e, dağa taşa tırmanıyor arkadaşlar. Yapmayı seviyor. Tik var. Nasıl buluyor? Exciting. Şimdi A şıkkına bakalım. O ekstrem sporlar yapmayı tercih etmez. Ama yapıyor arkadaşlar. Kaya tırmanışı, taş tırmanışı yapıyor. B şıkkına bakalım. O bungee jumping'i tercih ediyor. Hayır, etmiyordu. Tercih ettiği spor burada. C şıkkına bakalım. Ona göre rock climbing is ridiculous. Diyor ki bu tırmanış türü rock climbing saçma, gülünç. Hayır, asla öyle demiyor. Çünkü ona göre heyecan verici. D şıkkına bakalım. Rock climbing because it is exciting. Evet. Bu sporu yapmayı tercih ediyordu. Çünkü sebebi ne? Heyecan verici. Arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese başarılar dilerim. İyi günler.